Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir e, Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Güzel çiftimizin güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.